Merhabalar arkadaşlar, Simurg Online Eğitim Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Aslı Günsayar. Bugün cümlede anlam konumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, cümlede anlam konumuzu bugün neticelendireceğiz. Ee, karşılaştırma cümlelerinden devam ediyoruz. Karşılaştırma cümlesi dediğimiz zaman birden fazla unsurun karşı karşıya getirilerek aralarındaki benzerlik veya farklılıklarını bulmamızı anlayacağız. Evet, şu ifadeleri gördük mü? Şu kelimeleri en, daha, çok, göre. Bunları gördüğümüz anda anlayacağız ki iki cümle arasında veya bir cümlede iki farklı durum arasında karşılaştırma yapılıyor. Evet, hemen örneğimize bakıyoruz. Bugün hava düne göre daha sıcak. Evet arkadaşlar, burada e, havanın durumu karşılaştırılıyor. Bugünkü durumu ve dünkü durumu karşılaştırıldığı için e, daha kelimesi de kullanılmış. Bu bir karşılaştırma cümlesi. Evet, diğer örneğimize bakıyoruz hemen. Çok balonu olduğu için baloncuyu dünyanın en mutlu insanı sanırdım. Bakınız arkadaşlar, bu cümlede baloncu çizelim ve diğer insanların mutluluk oranları karşılaştırılmış. Evet, sonuç olarak da baloncunun hepsinden, yani bütün insanlardan mutlu olduğunu anlıyoruz bu cümleden. Evet, diğer cümle türümüz olasılık, yani ihtimal cümlesi. Şimdi arkadaşlar, bir durum hakkında kesin olmayan bir görüş ileri sürdüğümüzde biz olasılık cümlesi kurmuş oluruz. Evet, örneğimize bakalım. Bu tempoyla çalışmaya devam edersek işleri zamanından önce bile bitirebiliriz. Şimdi arkadaşlar, genellikle, hepsinde değil ama genellikle olasılık cümlelerinde ebil, ebilmek, e, abilmek gibi e, eklerimiz kullanılabilir. Bunu görebilirsiniz. Ama bunun olmadığı olasılık cümleleri de olacak. Göreceğiz şimdi. Hemen bakıyorum. Annemle çıkıp biraz yürüyüş yapacağız. Belki teyzeme de uğrarız. Evet, şimdi belki kelimesini gördüğümüzde de hemen onun bir olasılık cümlesi olduğunu anlayabiliriz. Bakın, annesiyle yürüyüş yapacakmış. Belki teyzesine de uğrarmış. Bu bir olasılıktır. Yani kesin olmayan bir görüş bildirilmiş. Bakalım diğer örneğimize. Telaşlanma hemen. Belki kapıya vuran annen, annemdir. Evet, burada da yine bir olasılık var. Belki kapıya vuranın annesi olduğundan bahsediyor. Evet. Diğer cümle türümüz tahmin cümlesi. Tahmin cümlesinde de sonuçlanmamış ve sonucu bilinmeyen bir durum hakkında öngörüde bulunmamız Tahmin cümlesini oluşturur. Tahmin dediğimizde öngörü kelimesi aklınıza gelebilir. Örneğimize bakıyorum hemen. Rakiplerim çok güçlü olmadıkları için ilk üçe rahat gireceğimi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar burada bir kişi kendisini rakiplerle karşılaştırmış, kıyaslamış daha doğrusu ama şöyle bir tahmini var. Rakipleri çok güçlü olmadığı için kendisinin ilk üçe girebileceğini düşünüyor. Böyle bir tahmin. Evet. Diğer örneğimize bakıyoruz. Kardeşim pazardan dönen annemin sepetinde elma olduğunu iddia ediyor. Bense annemin armut aldığını düşünüyorum. Yine burada bir ta- durumu tahmin etmekten söz ediliyor. Evet. Bakalım diğer örneğimize. Bana kalırsa kırmızı bir araba alacak. Yine burada kırmızı bir araba alacağını tahmin ediyor arkadaşının belki. Bence bu zorlu maçı ev sahibi takım kazanır. Bakın bence, bana kalırsa bu gibi ifadeler de tahmin ifadeleridir. Evet. Şimdi arkadaşlar bu etkinliğimizde verilen cümlelerin tahmin mi ihtimal mi olduğunu birlikte çözelim. Evet, hemen soru işaretimi açıyorum. İlk cümleyi okuyorum, birlikte yapalım. Geciktiğine göre belli ki vapuru kaçırmış. Şimdi burada ihtimal yani olasılık mı var yoksa tahmin yani öngörü mü var? Tekrar okuyorum. Geciktiğine göre belli ki vapuru kaçırmış. Burada bir tahmin var arkadaşlar. Evet. İkinci cümlem. Erkenden çıkmış, şimdiye oraya çoktan varmıştır. Yine burada da bir tahmin söz konusu. Evet. Üçüncü cümlem. Dün akşam arayan belki de Ayça'dır. Bakın belki kelimesini gördük. Ne gelecekti hemen aklımıza? Olasılık. Çünkü arayan Ayça da olabilir, bir başkası da olabilir. Yani ihtimal, olasılık. Dördüncü cümlem. Başı sıkıştığı için arıyordur. Yoksa aramaz. Bu da bir tahmin cümlesi arkadaşlar. Evet. Hastalığının sebebi uykusuz kalman olabilir. Bakın ebilmek kullanıldı. Bir tahmin değil bu, bir olasılık yani ihtimal. Sınav bir hafta ertelenebilirmiş. Yine ebilmek burada bize çok büyük bir ipucu veriyor. İhtimal cümlesi. Uçağın bir saat kadar rötar yapabileceğini duyurdular. Bakın yine burada ebilmek var. E, rötar yapabilir de yapmayabilir de. Bu cümleden bunu anlıyoruz. İhtimal cümlesi. Bu kitabın konusunu beğenmeyebilirsin. Yine ebilmek ipucu bize veriyor arkadaşlar. Beğenebilir de, beğenmeyebilir de. Yani her iki durumda olası. O yüzden ihtimal cümlesi.
Başaracağım, buna inanıyorum. Burada bir tahmin var arkadaşlar. Evet, yarışma sonuçları önümüzdeki hafta açıklanır bence. Bence dediğimizde yine kişisel bir yorum, yani tahmin olduğunu anlıyoruz. Evet, bu şekilde etkinliğimizi tamamladık. Ve dördüncü cümle türümüz varsayım cümlesi. Arkadaşlar varsayım cümlesi cümlesinde, evet, kalemimi açıyorum. Gerçekleşmemiş bir olayın gerçekleşmiş gibi düşünüldüğü veya gerçekleşmiş bir olayın gerçekleşmemiş gibi düşünüldüğü cümleleri anlayacağız. Evet, şu ifadeleri gördük mü bize çok yardımcı olacak. Bu ve bunun gibi ifadeler, yani bunların benzeri ifadeler de karşımıza çıkabilir. Birazdan örneklerde göreceğiz. Evet, tut ki, diyelim ki, varsay ki, kabul edelim ki, farz et ki. Bunlar gibi ve bunların türünde olan ifadeler bize onun varsayım cümlesi olduğunu gösterir. Bakalım hemen bir örneğimize. Kendimi baloncu olarak düşünüyorum da ne güzel zaman geçirirdim onlarla. Şimdi burada bu bahsettiğimiz ifadelerden hiçbirisi kullanılmamış arkadaşlar. Bu ifadeler olmadığında ne yapacağız peki? Cümledeki anlama bakacağız. Bu cümlede nasıl bir anlam var? Kendimi baloncu olarak düşünüyorum. Bakın burada bir hayal var. Yani şu an baloncu değil ama varsayıyor. Baloncu olduğunu varsayıyor. Bundan yola çıkarak da diyor ki ne güzel zaman geçirirdim onlarla. Buradan cümlenin gelişindeki anlamdan bir varsayım cümlesi olduğunu anlayabiliriz. Evet. Diğer örneğimize bakalım. Düşün ki şimdi bir kumsaldasın, uzanmışsın güneş ve denize karşı. Şimdi arkadaşlar düşün ki ifadesini gördük hemen. Şu anda kumsalda değil ama orada olduğunu hayal ediyor. Öyle varsayıyor. Varsayım cümlesi. Diyelim ki dediklerin doğru. Bu onun düşüncelerini değiştirir mi sanıyorsun? Bakın diyelim ki ifadesi kullanılmış. Varsayım cümlesi. Tut ki onunla konuştun. Ne geçecek ki eline? Henüz konuşmamış ama konuştuğunu varsayarsak diyor. Evet. İşi tamamladığını varsayalım. Zaten bu kelime çok büyük bir ipucu vermiş. Hemen bir diğerine mi başlayacaksın? İşi henüz tamamlamamış ama tamamladığını varsayarak bir cümle kurmuş. Evet. Şimdi hemen güzel bir sorumuz var. Ona bakacağız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde varsayım yoktur? Tek tek okuyorum arkadaşlar cümleleri. A. İşi erken bıraktın diyelim. Kalan işleri yetiştirebilecek misin?
Bakınız burada diyelim ifadesiyle bir varsayım cümlesi oluşturulmuş. B. Farz edelim ki hemen bize bir ipucu verdi. Hepimiz onunla ayrı ayrı konuştuk. Yine de bizi dinlemez. C. Çalışmalara ne kadar erken başlarsak rakiplerimizden o kadar önde oluruz. Burada bir varsayım ifadesi yok. Mana olarak da bir varsayım yok. D'ye bakalım. Şimdi köydeymişim. Çınarın altına uzanmışım. Ah ne güzel olurdu. Burada da bir varsayım ifadesi yok ama anlam olarak varsayım var. Neden? Şu an köyde değil ama köyde olduğunu düşünüyor, hayal ediyor. O yüzden varsayım cümlesi. Varsayımın olmadığı şıkkımız C şıkkı arkadaşlar. Evet. Bir diğer cümle türümüz öneri, yani teklif cümlesi. Şimdi herhangi bir konuda karşımızdaki kişiye bir yöntem, bir yol öneriyoruz. Bakalım örneğimize. Bana kalırsa kitap kapağına bir resim koymalısınız. Fikrini beyan ediyor, bir öneri. Her gün evden çıkmadan duş almak zindelik kazanmanı sağlar. Burada da bir öneri var. Konuya bir de öteki açıdan bakmanızı öneririm. Zaten öneririm fiiliyle bize açıkça belli, et, belli etmiş. Evet. Bu şekilde örnekler devam ediyor. Arkadaşlar tanım cümlesinde bir şeyin ne olduğu, yani kimliği hakkında bize bilgi verir bu cümleler. Evet. Bakalım nedir, kimdir, evet veya neye denir gibi sorulara tanım cümlesi bizim için karşılık verir. Bir örneğimize bakalım. Makas kesmek için kullanılan iki uçlu bir araçtır. Burada makasın tanımı yapılmış. Evet. Eğitim ve öğretim yeridir okul. Bakın burada okul tanımlanmış. Şu bizi yanıltmamalı. Tanım cümlelerinde tanımlanan kavram veya şey her neyse her zaman başta olmak zorunda değildir. Bu şekilde cümlenin sonunda da gelebilir arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Evet. Diğer cümle türümüz eleştiri cümlesi. Eleştiri cümlesinde bir yazarı, bir eseri, bir konuyu doğru veya yanlış yanlarını bulup göstererek eleştirmek, fikirlerimizi beyan etmek demektir. Bakalım şimdi. Şöyle bir e, dipnot düşeceğim. Biz eleştiriyi günlük hayatımızda genellikle olumsuz bir tutum, bir tavır olarak algılıyoruz. Oysa ki arkadaşlar eleştirinin olumsuzu da var, olumlusu da var. Buna yapıcı veya yıkıcı eleştiri de denilebiliyor. Örneğimi okuyorum. Kısa cümleler kurman iyi ama sürekli devrik cümlelerle metin okumayı güçleştirmişsin. Bakınız bu cümle çok güzel bir örnek. Neden? Burada hem olumlu eleştiri var hem de olumsuz eleştiri var arkadaşlar. Evet.
Diğer örneğimize bakalım. Anlattıklarının tutarlı olduğunu söyleyemeyeceğim olumsuz eleştiri. Başladığı her işi tam da olması gerektiği gibi sonuçlandırır. Burada olumlu eleştiri var. Arkadaşlar eleştiri konusunda size söyleyebileceğim bir püf noktası da olumlu eleştiri cümleleri aynı zamanda beğeni cümleleridir. Bir beğeniyi ifade eder. Bunu unutmayalım. Evet. Sekizinci cümle türümüz ön yargı yani peşin hüküm cümlesi. Şimdi arkadaşlar herhangi bir durum veya olay karşısında o olay veya durum gerçekleşmeden biz ne yapıyoruz? Olumlu veya olumsuz bir yargıda bulunuyoruz. Buna ön yargı deniliyor. Örneğimizde göreceğiz. Bu kitabı beğeneceğinden eminim. Bakınız şimdi bu örnekte bu kitabı beğeneceğinden eminim diyor. Belki o kişi bu kitabı beğenmeyecek. Bunu bilemeyiz. Bu bir ön yargıdır. Evet, görürsün. İleride çok başarılı bir yazar olacağım. Belki de olamayacak. Yine bir ön yargı cümlesi. Bizi evine kabul etmeyecek. Bakın peşin hüküm. Belki kabul edecek. Bilemeyiz değil mi? Evet. Arkadaşlar dokuzuncu cümle türümüz tasarı cümlesi. Tasarı cümlesinde de yapılması planlanan bir işimizi belirttiğimiz cümleleri anlayacağız. Evet, seneye mağazalar zincirimize yeni şubeler eklemeyi düşünüyoruz. Bakın burada bir plan, tasarı, proje var. Kişi projesinden bahsediyor. Bir örnek daha okuyalım. Gelecek yıl farklı bir tarzla karşınıza çıkmayı düşünüyorum. Yine kişinin burada gelecek sene yaptığı, yap- yapmayı istediği bir projesi var. Evet. Geçiyoruz. Bir sorumuzla devam edelim. Arkadaşlar şimdi burada dört tane cümlemiz var ve bu dört cümleden hangisinde tasarıdan bahsediliyor onu bulacağız birlikte. Okuyorum, lütfen dinleyin. İşlerimin yoğunluğundan büyük kızımın dersleriyle pek ilgilenemiyorum. Burada bir tasarı yok. Ne büyük bir gayret içinde olduğunu gözlemliyor, onu takdir ediyorum. Burada da yok, eledik. Şöyle çizelim. Üçüncü cümlemiz, başarılı olsa da olmasa da ona bisiklet almayı düşünüyorum. Evet, burada bir, bir şeyin planlanması var. Üçüncü cümlemi seçtim. Dört, böyle disiplinli çalışabildiği, sorumluluğunu üstlendiği için bu ödülü fazlasıyla hak ediyor. Burada da bir tasarı yok ama üçüncü cümlemiz C şıkkı. Orada bir tasarıdan söz edebiliriz. Evet.
Arkadaşlar aşamalı durum bildiren cümleler dediğimiz zaman gitgide, giderek, günden güne, gün geçtikçe gibi ifadeler gördüğümüzde hemen diyeceğiz ki bu aşamalı bir durum bildiriyor. Yani nedir? Bir şeyin günden güne durumunun değiştiğini bize bildiren cümlelerdir. Hemen örneğimi okuyorum. Diktiğimiz fidanlar günden güne büyüyor. Bakınız. Bahçedeki çeşmenin suyu giderek azalıyor. Evet. Şimdi bu bahsettiğim ifadeleri görmeyip de başka ifadeler görürsek ne yapacağız? Yine cümlenin anlamına bakacağız. Öyle bir örneğimizi okuyorum. Yapraklar haftalar içinde sararıp soldu. Bakın burada haftadan haftaya sararıp solan yapraklardan bahsediyor. Yani aşamalı durum bildiren bir cümle. Evet. Şaşırma cümlesinde arkadaşlar neyi nasıl yapacağımızı bilemediğimizde şaşırarak bir tepki veririz. Bu tür cümleler bizim için şaşırma cümlesidir. Ona ne cevap vereceğim ben şimdi? Bakın burada ne yapacağını bilememe durumu söz konusu. Daha dün görüşmüştük. Ne zaman yurt dışına çıktın sen? Burada da bir şaşkınlık söz konusu. Hayrete düşmüş. Evet, geçiyoruz beğeni cümlesi. Beğeni cümlesi az önce bahsettiğim olumlu eleştiri cümlesiyle aynı anlama gelir. Bir şeyi iyi ve güzel bulduğumuzda beğenimizi ifade ederiz. Bir örnek okuyalım. Odayı gerçekten çok güzel dekore etmişsin. Gördüğünüz gibi beğeni cümlesi aynı zamanda olumlu bir eleştiri söz konusu. Evet. Özlem cümleleri. Arkadaşlar özlemin eş anlamlısı bildiğiniz gibi hasret. Şimdi bir kimseyi veya bir şeyi görmediğimiz zaman, bir süre görmediğimiz zaman ona bir kavuşma isteği duyarız. Buna özlem denir. Bunu ifade eden cümleler özlem cümleleridir. Şimdi nasıl anlayacağız? Cümlelerin anlamına bakacağız. Evet. Ah seni öyle arıyorum ki memleketim, köyüm gözümde tütüyor. Bakın burada köyüne karşı bir özlem var. Nerede o eski günler, o şevk, o heyecan? Eskiye dair bir özlem var yine burada arkadaşlar. Evet. Geldik pişmanlık ve hayıflanma cümlelerine. Arkadaşlar pişmanlık ve hayıflanma arasında bir fark var. Bakalım şimdi. Pişmanlık dediğimiz zaman yapılan bir işin, bir davranışın yanlışlığını veya eksikliğini anlatan üzülme cümlelerini anlayacağız. Peki hayıflanmanın farkı nedir? Hayıflanma da arkadaşlar kaçırdığımız bir fırsat için üzülmemiz demektir. Hemen ilgili örneklerimize bakalım. Daha kibar konuşmam gerekiyordu. Bakın kendisi için bir pişmanlık hissetmiş.
Evet, hayıflanma cümlesiyle ilgili bir örneğe bakalım. Şimdiki aklım olsa çok çalışıp doktor olurdum. Burada bir doktor olma fırsatını kaçırdığı için üzülme söz konusu. Dolayısıyla hayıflanma cümlesi diyebiliriz. Evet. Arkadaşlar, yakınma ve sitem cümlelerine geldik. Bunun ikisinin arasında da bir fark var. Hemen şimdi onu söyleyeceğim size. Evet, yakınmada bakalım herhangi bir iş veya davranıştan şikayet etme söz konusu. Evet, ama sitemde karşımızdaki kişinin yaptığı bir davranışla veya söylediği bir sözle bizi üzdüğünü ifade etmek isteriz. Ee, bu sitem konusunda şunu ekleyeceğim. Sitemde öfke olmamalı. Yani sitemde öfke olmayacak. Öfke barındırmıyor bizim için sitem. Çünkü sitem sevdiğimiz, değer verdiğimiz, önemsediğimiz insanlara e, yaptığımız bir şey. Evet. Çalışma odam o kadar küçük ki kendim dahi zor sığıyorum. Bakın burada e, mevcut bir durumdan hoşnutsuzluk var, şikayet var. Dolayısıyla yakınma cümlesi bu arkadaşlar. Hemen bir sitem cümlesine bakalım. Demek buraya kadar geldin de bize uğramadın. Evet, burada bir sitem var. Arkadaşının e, yakına kadar gelip kendisine uğramamasını, üzüldüğünü belirtmiş. Evet. Şimdi arkadaşlar, yakınma ve sitem cümleleri hakkında bakın e, size bir dipnot sunacağım şimdi. Kişinin kendine yaptığı keşkeler pişmanlık, başkasına yaptıkları sitemdir. Bildiğiniz gibi az önce de pişmanlık cümlelerini işlemiştik. Şimdi pişmanlık ve sitem arasındaki ince bir farkı veriyorum size. Kişinin kendine yaptığı keşkeler pişmanlık, başkasına karşı olan keşkeleri sitemdir. Örneğimizi okuyorum. Keşke daha çok okusaydım. Kendisiyle alakalı bir pişmanlık diyeceğiz. Keşke daha çok okusaydın. Karşısındaki kişiye söylediği için sitem. Bu e, ince ayrıntıyı gözden kaçırmamaya çalışalım sorularda arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şimdi yakınma ve sitem cümleleriyle ilgili birkaç örnek çözelim. Belki konumuz bu şekilde daha iyi yerleşecektir. Evet, hemen soru işaretimi işaretliyorum. İlk cümlemi okuyorum. Seni o kadar aradım ama aşk olsun bir kez olsun cevap vermedin. Gördüğünüz gibi burada bir sitem söz konusu. Evet.
Bu kadar çeşitli yemeği üst üste yememeliydim. Kendiyle alakalı bir pişmanlık söz konusu arkadaşlar. Giydiklerimi hava koşullarına bir türlü uyduramıyorum. Yine kendiyle alakalı bir hoşnutsuzluk durumu mevcut. Yakınma diyoruz. İş yerime ziyarete gelmedin ya, üzülüyorum vallahi. Burada yine bir sitem cümlesi mevcut arkadaşlar. Evet, bu şekilde örneklerimizi çoğaltabiliriz. Arkadaşlar, endişe ve endişe eş anlamlısı bildiğiniz gibi kaygı. Endişe cümlelerinde neden bahsedilir? Korku ve tedirginlikle karışık bir meraktan bahsedilir. Yani gelecekte olabilecek bir olaydan e, korkarak, ne diyelim, e, o olayın sonucunu korkarak beklemek, merak etmek. Evet, akşama kadar bütün yemekleri yapabilir miyiz dersin. Bakın burada bir endişe var. Yani gelecekte gerçekleşecek bir olay hakkında kaygı duymuş. Evet. Benzinimiz biter de yolda kalırsak ne yaparız? Yine geleceğe dair bir endişe, yani korkuyla karışık bir merak duygusu mevcut. Evet. Küçümseme cümleleri, evet. Azımsama cümlesi ve eşitlik cümlesi. Arkadaşlar, küçümseme cümlelerinde de karşınızdaki kişiye değer vermeyip onu hor görmek mevcuttur. Azımsama cümlesinde bir şeyin miktar olarak az bulunduğunu, yetersiz olduğunu belirtmek mevcuttur. Eşitlik cümlesinde de en az iki şeyin birbirine eşit olduğunu bildirmek mevcuttur. Evet, geçiyorum burayı. Arkadaşlar, bugün sizlerle cümlede anlam konumuzu neticelendirdik. Ümit ediyorum ki hepimize faydalı olmuştur. Başarılar, sağlıklı günler, size mutlu, huzurlu bir gelecek diliyorum. Hoşça kalın.